Oyuncak müze müzesine geldik arkadaşlar. Vay.
Tamam, ne kadar?
Vay.
Umut. Umut, buradaki oyuncaklar çok güzel.
Evet, tren.
Ay şu gemiye bayıldım. Helikoptere.
Şöyle bir şey. Oha. Vay şu robota.
Umut, robotlara bak. En sevdiklerim.
Ay şu robota bak be. Aşağı bak.
Çok güzel.
Dur.
Umut bak. Umut ikiz, ikiz kardeşini buldum.
Öyle ikiz mi?
Evet.
Ne?
<laughs>
Ha, aynı bana. Aynı ben.
Oo, motorlara bak.
Oha çalışıyor. Çalışan oyuncaklar.
Çok güzeller değil mi? Değirmen mi? Ne?
<laughs> Lan kad Lan kadına bak.
Ya salıncağa bak. Çok harika.
Oturup kalk.
Evet.
Bak. Oha bu ne yapıyorlar? Bak saat kaç?
Ne kadar çalışkanlar.
Yukarı bak, şefe bak.
Ne kadar çalışkanlar değil mi şef?
Şef evet. Bu ne lan? Aynı ben.
<laughs> Orası mutfakmış.
Ne? Gorilla ne alaka?
Ay Umut Hamza tanklara bak.
Bu korkutucu bana.
Harika. Çok güzelmiş burası değil mi?
Evet. Evet.
Aa bak evet.
Allah. Ne?
Hayır, açmak yok.
Çok
Ay Umut trenlere bak.
Oha şu tren çok güzel. Hadi gel oyuncakçıya bakalım.
Yo, yukarısı da var.
Nasıl bakayım?
Koşalım yukarıya da bakalım, ben çok merak ettim.
Oha! Oha!
Ay çok güzel.
Dur şu yukarıdakini Dorke ve severdi.
Evet, senin arkadaşların da bunları çok sever.
Dur. Dur. Şu.
Çok güzel.
Onu, onu bir.
Arabalara bak. Arabalar da benim en sevdiğim.
Oha gorilla versus şey. Neydi bu?
Gorilla versus.
Gorilla şunun adı neydi ya?
Neydi acaba bunun adı? Hmm, ben de unuttum.
Ben
Umut bu.
o var ya korkutucu iskelet ne öyle?
<laughs> Çok korkunç.
Ölüm iskelet.
Heyecanlı mısın?
Oha çalışanlara. Çalışanlara.
Buradan başlayalım mı?
Evet. Bu ne?
Aa bak burada çok güzel küçük bir ev var.
Hani.
Harika bir ev.
Harika. At. Lego'dan yapılmış.
Lego senin en sevdiğin.
Evet, Lego'dan yapılmış.
Evet, çok güzel şeyler yapmışlar.
Şu, bunu hatırlıyorum ben.
Nereden hatırlıyorsun?
Bilgisayardan izledik.
Kral Şakir mi? Bayılırım.
Tren geliyor. Tren.
Oo.
Harika. Keşke bu bizim evimizde olsaydı, değil mi Umut?
Oo!
Star Wars.
Star Wars.
Çok güzel.
Şuna bak, robot yürüyor.
Umut, Umut, Umut bak ne kadar tatlı.
Ev yapmış.
Çok güzel şeyler yapmışlar.
Uy, var.
Vay canına. Buraya bakalım gel, arabalar var.
Bunu nasıl yapmış?
Vay canına, sarı arabaya bak Umut. Keşke bizim olsa.
Ve bunu bunu nasıl yapmış be? Aferin.
Ne yapmışlar?
Ve buradan tren yapmışlar, Mickey yapmışlar.
Bakayım.
Ev kale yapmışlar.
Oo, Mickey'ler çok tatlı. Bu kimin şatosu ya böyle?
Aa, şunu hatırlıyorum. Daki küçükten. Küçükten izlerdim.
Evet.
Şunu hatır.
Şirinler de benim en sevdiğim Umut. Ben küçükken çok izlerdim. Bayılırım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı kere doğru.
Evet.
Aha bir şey buldum. Gel gel. Gel. Söylemediğin adı. Yaba yabadabadu.
Aa evet. Yabadabadu.
Timsah.
Elleme ama anneciğim.
Ne?
Elleyebiliyor muyuz acaba?
Çok güzelmiş harbiden.
Çok güzel. Bak dinozor da var Umut.
Evet, Süpermen.
Dinozoru gördün mü Umut?
Süpermen. Gördüm. Bak. Sünger bu kare pantolon. Oha Süpermenler.
Süpermenler çok güzelmiş.
Aldım. Oha. Hulk var. Hulk var. Şun Spiderman.
Anlat bana burada neler var?
Hulk var. Şunu bilmiyorum. Şunu bilmiyorum. Şunu bilmiyorum. Spiderman. Hulk'la Spiderman'i biliyorum.
Hmm.
O kötüler var. Şu
Aa bak bak. Çakmak taşlar. Bayılırım. Yabadabadu.
Yabadabadu.
Sen küçükken ne diyordun biliyor musun?
Yabadabadu.
Ne, nasıl diyordun?
Yabadabadu.
Yok. Daba daba bu. <laughs>
<laughs> Baba du. Baba baba du.
Aa bak burada bir etkinlik var. Yapmak ister misin?
Ama kötülerden de birisi.
Umut yapmak ister misin? Etkinlik.
Yok. Şimdi değil.
Hayır bence gel yapalım biz de.
Dur dur. Anne gel gel. Sana kötülerden birisini göstereceğim. Sen de gel sana.
Katılabiliyor mu?
Evet, e, katılmak için aşağıdan bilet almanız gerekiyor.
Ha bilet alacağız.
Ha?
Tamam.
Ama önce karar ver kim katılacaksa. Şurada örnekler var, seramik var, e, tuval, maske boyama, slime bu tarzda.
Anne, albümüne bak.
Tamam teşekkür ederim.
Anne gel. Bak mesela şu var, şunlar Joker kötü.
Umut ne var anneciğim?
Şu şu var.
Joker neden kötü? İzledin mi ki?
İzledim. Ee, şey de kötüydü. Bir tane daha var.
Ne var? Ne kötü? Umut bak orada neler var. Gel bak. Burası çok güzelmiş değil mi?
Aha. Spiderman yere yatmış.
Yere yatmış, ne yapmış bu böyle? Kimleri kurtarmaya gidiyor acaba?
Yerden sürünerek. Oo.
Oo, şato.
Yabatapattu.
Ay bebekler. Aa, bundan bizde de var. Baz. Baz değil mi?
Evet var.
Bu da var bizde.
Ama şey yok. Bu yok.
Evet bu yok. Bunlar yok. Ama bu ikisinden var.
Aa Deren'de şundan var. Barbie'ler.
Evet. Barbie'ler. Ne haber kızlar?
D. İyi. Ben de şu vardı.
Bak Umut çok değişik motor var.
Hayır anne çok değişik de bende bu vardı.
Evet anneciğim. Çok güzelmiş bu arabalar, öyle değil mi?
Hadi anne aşağı gidelim. Hadi gel anne aşağı.
Niye daha gezimiz bitmedi ki? Çok güzel. Ben buna bayıldım.
Aşağıda oyuncaklara bakamadık ya.
Onlara bakarız çıkışta. Umut. Umut.
Orada bir tane daha var.
Sana yok, başka yok aşkım. Şu Spider-Man'e bir daha bakalım mı?
Spiderman mi?
Superman.
Ay Spiderman.
O Superman değil mi?
Spider.
Superman, Superman gel, harika. Ben bunlara bayıldım. Bir sürü Superman.
Böyle Superman mi olur giysi? Ne bak.
Nasıl?
Havası göreyim. Bu ne lan?
Ay çok güzel.
Zombi.
Bayıldım. Bak yapbozu bile var.
Evet. Oo, araba bile kaldırıyor.
O kadar güçlü ki.
Saçma. Gemi niye havada uçsun ki?
Bilmiyorum neden.
Bilmem. Buraya bilgisayar koymuşlar şuraya.
Ay o da çok güzelmiş Umut. Telefona bak.
Telefon. Şuna bak. Bunlar ne?
Ay çok güzelmiş. Ben burayı çok sevdim. Niye daha önce gelmedik acaba?
Dur dur. Tren gelecek. Hadi.
Ay buradaki arabalar da çok güzel. Ben bunlara bayıldım. Burası çok güzelmiş. Umut burası nerede?
Ne?
Ne burası?
Bilmiyorum.
Oyuncak müzesi.
Oyuncak müzesi.
Evet. Nasıl unuttun hemen? Ay Umut burada küçük küçük bir sürü şey var. Gel bak.
Oo, a, one.
Vay.
Biz çıktıysak bir daha çekelim.
Ay şu, dur bizde şey var. Şey var bizde. Şu sarı olandan.
Evet.
Bir sürü koymuş.
Ya şunun tipine bak, çok komik.
Roll şarkı.
Umut, bunlar harika bak.
Rababa. Hangisi?
Çok güzel, hepsi birbirinden güzel. Seni burada çekebilir miyim bir?
Tamam.
Bir gülümse ya bana biraz. Güzel gülümse, daha doğal ol. Evet, gezimizin sonuna geldik. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bizim bay bay.
Like atmayı unutmasınlar.
Like atmayı unutmayın.
Ve abone.
Ve abone olmayı unutmayın.